Cumartesi fırsatları için Şok Market'teyiz arkadaşlar. Kırtasiye TV'den selamlar. 6 Temmuz'da güzel bir sepet oluşturacağız. Sepetimde neler var diyoruz arkadaşlar. Güzel fiyatlara bakıp sepetimizi dolduruyoruz. Peşin fiyatına 6 taksit arkadaşlar hepsi. Tüm ürünler peşin fiyatına 6 taksit olacak. Bu hafta A101 BİM'de ve Şok Market'te şarjlı el fanı geliyor arkadaşlar. 6 Temmuz 2024'te şarjlı el fanı Petrix Şok Market'te 119 liradan satılacak. BİM'de ve A101'de büyük ihtimal 200 civarında arkadaşlar. Eğer alacaksanız buna bir bakın. Sinbo'nun sanayi tipi vantilatörü var. Terlikler var arkadaşlar. Güzel oyuncaklar var. Her zaman olmazsa olmazımız. Go Didi'nin sörfçü kız seti 99 lira arkadaşlar. Peşin fiyatına 6'ya bölünecek. Bir de son olarak Clear şampiyonu söylemek istiyorum. Palmolive duş jeline de bakın arkadaşlar. Fiyatları çok düştü. Güzel bir sepet oluşturun. Takipte kalın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.